Evet, başlatıyoruz. Başlamıyor. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. İlhami Yıldız'a, İlhami Yıldız YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Skype'tayız. Evet, reklam da verdik ama. <laughs> Evet, bugün farklı bir format ile karşınızdayız. İlhami ve düşünceleri ve konukları, tabii bazı bölümleri konuksuz, bazı bölümleri ise konuk olacak. Bugün konuğumuz Taha Aktepe var. Taha'yı diğer tiyatro videolarımızdan tanıyorsunuz diye biliyordum. Eğer tanımıyorsanız onun oynadığı tiyatroları, evet, onun oynadığı tiyatroları hemen ilk altına yönlendiriyorum. Bugünkü bölümümüz, ilk bölümümüz iklim değişikliği söz konusu. Bildiğiniz gibi bu son yıllarda tartışılan konulardan biri olan iklim değişikliği dünyamızı tehdit aldı. Evet, ilk olarak konuğum Taha'ya dönüyorum. Taha, senin bu iklim değişikliği ile düşüncen nedir? Yani bu iklim değişikliği dünyamızı bozar mı? Yoksa bu iklim değişikliği dünyayı tamamen değişimi, hatta şöyle iddialar var. İklim değişikliği çok konuşulan 3. Dünya Savaşı'nı da çıkartabilir mi?
Şimdi 3. Dünya Savaşı kısmına gelirsek, iklim yüzünden çıkma ihtimali düşük. Yani ufak bir ihtimal olsa da yine de var. Ama küçük işte. 3. Dünya Savaşı ancak şunlardan çıkar. İran, Amerika, Rusya tarzı devlet ya da Çin tarzı devletlerin birbirine girişmesiyle ancak olur büyük bir ihtimalle. Ama iklim de olabilir. Küçük bir ihtimal ama.
Evet. Peki şunu da demek isteriz ki bildiğiniz gibi Afrika'da su yok ama tüm ülkeler, mesela örnek vereyim Amerika, İran, Fransa, İngiltere, Almanya, hatta biz de dahil birçok ülke Afrika topraklarından tarla satın alıyoruz ya da kiralıyoruz. Nedeni Afrika'da su olmadığı için hiçbir ülke oraya gelmemiş. Tabii sömürgecilik dönemlerinden sonra Afrika'da susuzluk olduğu için pek o ülke oraya şans vermemiş ama artık normal ülkelerdeki tarım alanları kısıtlandığından ve su tüketimliği bittiğinden dolayı artık diğer ülkeler, yani diğer Avrupa ve Asya ve Amerikan ülkeleri artık Afrika'da tarım arazileri satın alıyor ve kiralıyor. Biz de yani Türk olarak da yanlış hatırlamıyorsak Sudan'la bir anlaşmamız olmuştu ama Kuzey Sudan'da çıkan olaylar yüzünden pek bir gelişme olamamıştı. O günden beri takip edemiyordum. Peki senin düşüncen nedir ta bu Afrika'nın gelişmesiyle ilgili? Yani bu tarım gelişmesi ile Afrika'daki su tamamen mi biter yoksa çoğalır mı?
Şimdi
Ve nüfus durumu da.
şimdi şöyle bak. Afrika toprak açısından çok zengin bir ülke. Yani toprakları çok verimli. Ama şöyle bir şey var. Tarım açısından değil de daha çok şey yapabilir mesela. Mısır'da mesela piramitlerde altın falan oluyor ya. Altınlar tarzı birçok şey var. Altın tarzı şeyler var. Değerli eşyalar falan var. Tarım arazisi desen onlar da yine var aşağı yukarı. Ama işte şöyle bir şey var.
Evet.
Tarihe bakarsak zaten Fransa, İngiltere, Belçika falan tarzı birçok sömürgeci devlet Afrika'yı zaten zamanında sömürdü. Su kaynağıdır ya da değerli eşyalardır bütün her şeyi sömürdüler.
Evet.
Halen daha oldukça verimli toprak bitebilir. Çünkü yine kiralama, satın alma tarzı şeyler sayesinde. Ama bak verimli toprağın olsa bile şöyle bir sıkıntı var. Su olmayınca bir şey olmuyor. Yani verimli toprağın olsa da su olmayınca pek bir önemi kalmıyor. Ama şöyle bir şey var bak. Afrika'nın genellikle gelişememesinin sebebi dışa bağımlı olması. Ya bunun sebebi de işte zamanında yani halen de
Mesela sözünü özür dilerim. Mesela bakıyorum Çad'daki bilgilerin marketlerdeki ürünlerin yarısı hatta %95'i eskiden Çad bildiğiniz gibi bir Fransız sömürgesiydi. %95'i Fransız malı ve Fransız malı olduğu için de çok pahalı. Son dönemlerde Çad bildiğiniz gibi bir Fransız sömürgesi zamanında İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yanlış hatırlamıyorsam. <clears throat>
İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra mı? Birinci Dünya Savaşı'nda
Peki bu iklim biraz daha değişti deniliyor. Mesela 2020'de iklim baya baya bir değişti geçen yıl 2020 yılında. Çünkü fabrikalar kapatıldı. O şeyler gitmedi. Yani gitti. O bu, ne deniyordu onlara? Unuttum. Ha, dumanlar, bacalar gitti.
evet,
2020 raporlarına bakıyorum. 2020'de elektrikli arabalar kükredi. Yani bayağı satış patlaması yaşadı ve bazı Amerika'daki eyaletler ve ülkeler artık elektriksiz arabayı yasakladı. Mesela şöyle anlatayım. Kaliforniya eyaleti 2035 yılına kadar içten yanmalı motor araçlarını yasakladı. Yani Kaliforniya'da artık böyle normal bir aracı kullanamayız. Sadece elektrikli araç kullanımına izin veriliyor. Peki bunda da bir iklim değişikliğinin şeyi vardır. Peki senin düşüncen nedir Taha?
Egzoz dumanı yani içten yanmalı arabalarda egzoz dumanı olur. Egzoz dumanıyla beraberinde hava kirlenir. O tarz şeyler. Bir de şöyle olur. Elektrikli arabalar egzozlu dumanlı arabalara, yani içten yanmalı arabalara göre daha az yol kat ediyor olması lazım sanırım.
Evet.
Öyle miydi? O tarz bir şeydi sanırım. Hatırlamıyorum tam olarak da. Bu küresel ısınmada, yani iklim değişikliğinde falan etkili olur mu? Olur tabii.
Evet.
Zaten her yer söyleniyor.
Mesela Asya'da çevre kirliliğinin, daha doğrusu hava kirliliğinin %90 değil de %70'i falan Çin ve Hindistan gibi ülkelerden geldiğini anlaşılıyor.
Özellikle
Çünkü Hintli bir doktor diyor ki eskiden hastalarımı bir şikayetlerinden olduğu geliyordu ama artık havalardan şikayetlerine geldiğini anlatıyor. Bunda da hava ve çevre kirliliğinin de ne kadar kötü olduğunu anlatabiliriz. Mesela hava kirliliği bayağı arttı diyelim. Mesela hava kirliliği dünyanın %85'ini kapladı diyelim. Ne olur? Yaşam biter. Hayvanlar ölür. Özellikle bu hayvanların çok yaşadığı ülkeler için kötü olur. Mesela hayvanlar bahçeye kapanır. Yani daha doğrusu yaşam biter hava olmayınca. Çünkü insan havayı nasıl diyeyim soluyor, veriyor, ağaçlar ölüyor. Ağaçlar bizim yaşamamıza şey oluyor. Yani hava yok olursa galiba dünyanın da sonu gelebilir. Tabii pek bilmiyoruz. <laughs> Biz de bu konuda amatör gibiyiz. Neyse, yani iklim değişikliği baya baya bir patladı bu son günlerde ama özellikle bu son günlerde Türkiye'de iklim değişikliği baya baya kötü. Mesela Haziran ayının kaçıncı ayındayız? 4 Haziran Cuma günündeyiz. Yani şu an insanlar kısa kollu gezmesine rağmen geziyordu geçen senelerde 2019-2018'de.
İnsanlar kısa kollu gidiyor. Şimdi insanlar artık hırka, yani kışa döndük gibiyiz. Haziran'da Şubat'ı, Ocağı yaşıyoruz gibiyiz. Bir tek kar yağmadığı kaldı. O da zaten Doğu Anadolu'da yağıyor.
Evet. Mesela buraya bir anda soğuk vurdu mesela, birkaç gün önce sıcacıktı. Şimdi acayip bir şekilde soğuk. Hatta annemle kardeşim hırka bile giydiydi.
Evet. Hatta şöyle bir şey de var. Haftaya bu günlerin biteceği ve gerçek yazı görebileceğimizi anlıyorlar, söylüyorlar meteoroloji uzmanları ve Meteoroloji Genel Müdürlüğü. Peki sence haftaya biz günlük güneşlik olur muyuz? Yani her gün güneş olur mu? Soğuklar biter mi? Bence olabilir mi?
Evet.
Ben pek bilmiyorum.
Olma ihtimali var. Olma ihtimali var tabii ama şey, her gün olur mu onu bilmiyorum işte. Yani bazen soğuk yine vurabilme ihtimali yine var. Yani o ihtimal kolay bitmez yani.
Evet. O 10.30 arkadaşlar, Skype'da olduğumuz için sınırlı bir süremiz var. 10 dakika ya da yani maksimum 13 dakikaya kadar konuşabiliyoruz. Fazla uzatmayalım lafımızı. Kısa lafın uzunu mu makbuldü? Neydi? Unuttum. Uzun lafın kısası makbuldü. Burada videoyu bitiriyoruz. İlhami Yıldız YouTube kanalına abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca Taha'nın da bir kanalı var. Ona da abone olmayı unutmayın. Taha kanalının ismini söyler misin?
Bak o kanal kapandı ya. Boş ver onu.
He, kapandı mı? Tamam o zaman.
Evet, çok olunca tabii.
Kapanmış. Bir şey diyemeyiz. İlhami Yıldız YouTube kanalına tekrardan abone olun, like atın, yorum yazın. Güle güle.
Güle güle.